Merhaba. Şimdi biz ne yapacağız? Eslem'le Yağız'ın korktuğu bir oyuncak var, Furby. Onu getiriyoruz.
Onu yelendim ya salak.
Getirin Furby'yi. Furby'yi getirin.
Bizi çekin.
Aa, o ne Yasin? Konuşmuyor mu? Aha. Yasin o ne? Korktun mu? Aha. Gel Eslem. Korktun mu? Eslem korktun mu? Yağız niye korkmadı? Korktu Yasin herhalde. Eslem sen de bak Furby'ye. <laughs> Yasin korkmadı herhalde. Korktu bence. <laughs> Eslem. Aha. <laughs> Korktu. Yağız sen de otur.
Ben korkmadım.
Korkmadın mı?
Bir de bir al diyor. Gel gel.
Korkma korkma al.
Eslem sen?
Korkmuş.
Tamam yeter yeter tamam.
<laughs>
Ben alıyorum onu getiriyorum. Aa bak.
Yazık.
Aa kuzu.
Tamam tamam korkma.
Gel.
Davul ağlama yurduna döndük tamam.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Eslem? Furby mi? Gel vereyim.
Git bir odaya.
Hadi gelin Furby'ye gidelim. Elinizi tutun.
Oy oy oy. Bir de nehire bakıyor beni al diye yazık. <laughs> Kurucu besle.
Niye korkuyorsun? <laughs> Ablam sen istedin. Aha Yağız da korkuyor. Bu nasıl bir oyuncak ya? Tüm çocuklar korkuyor. Eslem. Gel. Gel gel. Bak ben elime alıyorum. Çok tatlı. Yağız al. O da kaçıyor. Aha geliyor. Eslem. <laughs>
Var.
Al Yağız sen al. <laughs> Al. Bu nasıl oyuncak değil mi? Hepsi korkuyor.
Niye istiyor?
İstemiyor mu? Götürüyorum o zaman. Tamam götürüyorum. Şuraya koyayım. Gel. Gözlerine bak.
Anam beni ettirmeyecek.
Yağız gel sen. Gel şuradan bak.
Anne de sana bir.
Bak vuracağım onu.
Anne de.
<laughs> Sen de vur.
Bu yürür yaşıyor de.
Sen de vur ya Eslem.
Allah Allah he.
Aha.
Allah Allah. 9 aylık kız.
<laughs>
He? 9 aylık.
İkisi de korktu. Hadi o zaman kaldırıyor Föl, bu uyusun. Aha.
Sana da yürür. Yeşimin bebek gibi.
<laughs> Gelin.
Benim oğlum. Kilosu milosu yok yani. Çok ufak.
Aha konuşuyor işte, gel. Yanıma gel, elimi tut.
Ya biz yazın şeyler geliyor.
Elimi tut. Gel.
Buradan bak.
Tamam şuradan bak. Bir tane vur. Bir kere. <laughs> Korkuyorsunuz mu? Yağız nasıl bakıyor? Aha. Bu nasıl oyuncak ya? Yürüyor bir de uçacak gibi. Sesi geliyor. Allah Allah. Gerçekten de korkunçmuş. Ben çocuk olsam ben de korkardım. Ama bunu seven çocuklar da varmış. Bak. Vurma diyor. <laughs> Yağız gördün mü? Kaçıyor Yağız. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben bir tane vurayım.
Vur hadi bir kere. Kaldıracağım yoksa. Vurun bir kere.
Bak şurada.
Vur bir tane. Yumuşacık vur. Gerçek değil o, oyuncak. Uyan. Uyan.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bak ya.
Aha kızdı bana.
Ya.
Heh.
Uyuyunca şöyle uyuyor.
Vur bir. Uyansın. Vur bir kere. Bağırıyor bize, aha oynuyor. Yağız nasıl kaçıyor? Bir kere vur Eslem. Bom. Hadi vurun. Uyansın bir kere daha. C. C. Kızıyor.
Diyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyor. Sen de vur. <laughs> Kızdı mı sana?
Evet. Dursun da ben yapayım.
Aha gözlerine bak. Uyudu. Uyudu galiba. Aha. Aha uyandı. Ya Furby sen ne kadar şımarıksın. Bir de bize kızıyorsun.
Ne? Ne buradan?
Vur git. Sev bir kere.
Yok.
Yağız da senin ağzını çekiyor. Cici cici. Ay. Elimi gıdıkladı. Vur. Yağız vur hadi sen de.
Ne yapıyorsun sen? Hayır ya.
Ne oldu?
Benim kardeşim ne yapıyorsun ya?
Cici cici cici. Cici cici.
Yani ne yapıyor? Dövün dövün.
Aha yürüyor. Yürüyor aha. Geliyor. Gözlerine bak. Aha aha.
Ne?
Aa Yağız sen Eslem'e niye vuruyorsun? Gel Furby'cik gel. Gözlerini kımıldatıyor ya ama kamerada çıkmıyor. Yürü yürü yürü. Gözüne bak. Ağza bak. C korktu. Elleyemiyor yumuşak diye. Gülüyor bir de hele. <laughs> Nasıl gülüyor Furby'cik? Aha. Kafasına vur.
Buraya ki.
Vurunca kızıyormuş bize bak. Döverim, döverim, döverim.
Hi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı çocuklar? Bir de videoyu beğenin. Ay, hadi bay bay.
Niye ya?
Onun elleri yok, kedi o. Şarkı söylüyor bak.
Na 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 na.
<laughs>
Aa.